Anladın mı Eren? Şimdi. Tamam. Her şeyi hazırlıyorum. Tamam. Evet, şimdi bu sefer yeni karakterimiz gelen gizli karakterimiz geldi arkadaşlar. Bugün Küp Kral açacağız.
Altın abi.
Mükemmel. Bir saniye, bir şey geldi. Tamam. Yine Allah aşkına bu ne ya? Üst üste. Bir keresi de 60 geldi. Tamam, ismini şu an söylersem Allah'ım ya. Allah'ım. Benim ismimi mi söyleyeyim? Ha? Bir dakika. Şimdi. Hayır, onu diyemem. <laughs> Dersem her şey anlaşılır lütfen. Hayır. Şimdi. Ya Allah'ım, 7. de geldi. Bu sefer bakamayacağım. Squid Game oynayacağım şimdi. Yine mi bakayım ya? Bakıyorum. Bu sefer son. Güzel. Görüyor. Görüyorlar mı? Ha. Tamam o zaman. Yorumları tamam. Bir dakika, şu an kim olduğunu biliyorum.
Tamam, korku oyunu oynayacağım biraz sonra. Bu videodan 5, bu video bittiğinden 15 30 dakika mı ne? 30 dakika içinde yapacağım. Şimdi Squid Game oynayayım mı? Evet mi hayır mı? Yaz. Squid Game yine mi oyun geldi? Allah aşkına. Hı. Bir tane daha gelecek galiba. Evet, 11 geldi. Geldi. Tamam, o açıyorum ve açtım. Giriyorum. Ve karakterimi tavşan ya yapmak istemiyorum ama. Şu an 51 ile 1 arası bir sayı söyle. 1 ile 1, yani 1 ile 51 sayısı arası bir sayı. Tamam, geldi, bakayım ne. 24 mü? <laughs> Merak ettim. 34 bakalım. Okey, bir tane şeytan geldi. <laughs> Değiştirmek istersen tabii olur. Çünkü bunun yüzünü görürsen bir şaşıracaksın bak. Deli gibi bağırıyor öyle. Bir dakika, bunun dansı neden işe yaramadı? Ha, burada mı işe yarayacak? Ha tamam, burada işe yarıyor. Neyi random attı bu? Hayır, 16. geldi. Yine random. Random. Ya şey. Hani böyle hoparlörü bağlamak şarj aleti kullanıyordun ya Bera. Hani bilgisayarına. Onu şarj aletini çıkar getirsene bir buraya. Şey, PlayStation şarjı bitecek. Şimdi. Gidip ben Squid Game'e başlayayım. Bir de ben karakterimi şey yapacağım size. Allah'ım. Allah'ım. Neden girmiyor? Bu karakterle girmeyeceğiz yani. Hata mı? 24'e girdim. Bu sefer. Sizin için. Hadi bakalım. Hadi girilsin lütfen. Bir şey yap. Ha evet, bakın. Ay, orada web papel alacaktım ya.
Gidip bir papel alacaktım. Yüzü çok iyi oluyor ya. Şimdi bir Squid Game'imizi oynayalım. Gidip şu 24 ile. 19. da geldi. Abi sen fazla yazmasan. Votex. Tamam, Votex diyorum sana artık. Tamam. O 21 tane daha geldi üst üste. İki tane üst üste. Ve G. Bunu kabul edelim. Bera. Şunu bağlayayım bari. Şunu bağlasan şunu bir. Ha, tam burada şarj aleti varmış iyi. Ve kapıyı kapat. Tamam. Şimdi hazırız. Bunlara bakayım oyun başlayana kadar. Ha evet, Dora. Dora Dora. <laughs> İsmim arkadaşlar söyledim mi bilmiyorum. İsmim arkadaşlar Dora. Söylemedim. Tabi 30 aboneye özel bir hediye olsun. Hadi bakalım size. <laughs> Hiç söylemedim ama. Burada da Küp Kraliçesini almış. Aferin ona. Onun pullarını çok seviyorum arkadaşlar. Merdivenden iniyor ya, çok güzel. Böyle hiç oyunda böyle bir şey yok. Rainbow Line diyor. Tam da nereye geldik? 23, 24. 24. de geldi. Evet. Ne olmuş? Sadece sen varsın. Ama <laughs> şimdi arkadaşlar yukarı çıkacağız yoksa eğleniriz oyundan. Lava düşeriz. Ama lava düşünce de oyun bir şey yapmıyor. Baksana hepsi 3 tane kişi birden öldü. <laughs> Hiçbir şey olmuyor. Onun için gidip atıyorlar kendine. Bakın öyle. Ben yine de tırmanacağım. Eğlenceli oluyor. Hayır hayır hayır. Ben bittim. Ben bittim. Ben bittim. Ben bittim. Kaç. Kaç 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 kaç. Ben bittim. Hayır yürüsene. Ha tamam burada. Burada bitiyor. Buradan da tırmanalım. Çok zor heyecanım. Şu an yorumlara bakacak halim yok. Halim yok halim. 10.000 tane geldi ama şu <gasps> atladık. Ve geldik sonunda. Tamam. Şükürler olsun. Ha, yorumlara bakalım. Bir şey demiyor. Evet, bir şey demiyorum diyor. Aa, ikinci kişi de geldi. Bu sefer bakayım. Ha, diğeri de geldi. Güzel. Bunu sanmıyorum. Bu sefer bir keresinde yorumlarda arkadaşlar kavga çıkmıştı, hatırlıyor musunuz? Hatırlıyor musunuz mu?
Bu oyunu sen oynuyor muydun? Ha, yeşil ışık kırmızı ışıkmış. Bir dakika, yeşil ışıktayız. Tamam. Unutmuş. Ha, dur. İki kişi gitti. Yeşil. Üf. Hadi bir kişi gitsin. Bir tanesi ev etrafında dönüyor, hala ateş gelmedi. Helal.
Dans edemeyeceğim.
Arkadaşlar dans edeceğim yeşil kırmızı ışık olduğunda. Dara dara da. İşlemiyor, gördünüz mü? Bu oyunda böyle hata var. Dans edince saymıyor seni. Allah'ım. Bari otobüs sürelim. Yes. Aa, bu sefer araba sürelim. Dondurmacı. 31 tane yorum geldi. İnşallah 60'a çıkmaz. Bakmayacağım çünkü. 60. Yorumda gelirse bakma. Ve yeni şimdi kampüse girdi. Evet, ne olmuş? Hep <laughs> yeni tanışıyoruz sanki. Şu an yorumcular diyorum, size demiyorum ha. Bakalım. Ne, hangi dans yapıyor ya? Senin dans. Şimdi hadi bakalım, üçgene gidiyorum ben. Üçgene, üçgene, üçgene. Yıldız geldi Allah aşkına. Biraz hızlı olmalıyım. Hadi hadi. Yaşasın. Üçüncü oyunda. Yes. Şimdi kavga çıktı biliyorum bana. Tam da nasıl çıkacağım buradan, kaçacağım. Saklanmam lazım. Allah'ım. Saklanmam lazım bir yere. Yoksa oyunu kaybedeceğiz. Tamam. Buraya geldik. Şöyle çık. Biraz zor ama yes. Beren buraya bir yere çıkmış. Ben de kanka oraya geleceğim. Geldim kanka. Hadi arkadaş olalım. Gel şimdi ona bir şey yapalım. Gel bakayım. Hah, ben de hadi yapalım. Herkes yapsın. <laughs> Yere düştü. Gerizekalı. Hakan bu grubu kurduk arkadaşlar, şu şeydeki gibi. Hani filmdeki gibi. Hani vardı ya şöyle.
Oğlum artık o bir tane yorum geldi de artık bakacağım şimdi. Evet, o geldi, o geldi, o geldi. Yeni tanışıyoruz. <laughs> Şimdi PVR. Ha, PVR. Bu da arkadaşlar bir tane içerik üreticisi, biliyor musunuz? Bilmiyorum. Kendimi yere attım. Bir tane şey. Bir tane içerik üreticisi ve yıldız. <laughs> Yıldız. Tamam, araya bir gireceğim. Nereye mi gireceğim? Yapamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Ya çıkamıyorum Allah aşkına. Saklanmak için. Şimdi birazdan kavga çıkacak arkadaşlar. Hı, tamam, burada kalalım. Hadi Elif kalktım. Ya şimdi şarjı düştü. Bitecek şimdi işimiz. Aha, başladı kavgamız. Night Fight. Gece savaşı.
Ya kaç ha. Şuna gittim.
Allah'ım beni herkes duyuyormuş meğersem. Ne biçim Allah'ım. Neden? Allah sizi kahretmesin, bizi vuruyor bir de. Kaçın arkadaşlar, kaçın. Hayır hayır hayır, bana vurma. Hayır, bana vurma. Gel bakayım. Gel bakayım. Hayır, vurdum adama. Kaç kaç kaç. Burada saklanacağım. Ben korkuyorum. Night fight. 4. Yeah. Güzel şarkı. Tamam, sonunda bitti. Normalde oyun gerçek filmde bu kadar uzun sürmüyor biliyorsunuz. Bu kadar kısa sürmüyor. Ben kendi skoruma bakacağım. Neden bu kendini? İlk başta ben basacağım. Hayır. Birisi bir kişi helal. Şimdi şey oyuna başladık ama şey gelmedi. İp. Zıpkın tüfeği gelecek yani. Evet. Ama çekeceğim. Çek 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 çek. Oyunu çok güzel yaptı. Oh, ben hemen kıpırdamam lazım yoksa. Hayır hayır. Abi bir tanesini çekerek. Hadi bakalım, bizim takım kazanırsa oyunu kazanacakmışız. Şu an kaybetmedim ama lütfen ne olur bize oynayın ya kankalarım. Bizim takım lütfen gelin bakayım. Gel gel. Gelin arkadaşlar. 40 tane geldi. 60. gelirse dedim. Bakmayacağım dedim. Gole de. Gole gole. Gole. Gole ne ya? Gole ne alaka? Hayır bizim takım. Hayır bizim takım kaybetti.
Kaybettik. Vallahi böyle bir şey yok. Ondan sonra Squid Game'e çıktım. Böyle bir şey yok. Kaybettim oyunu. Bizimkiler çok kötü oynuyor. Neyse. Bir günde onlara uçak batıracağım. Şimdi görecekler. Şimdi bir tane şeye gireceğim. Squid Game'e girdik. Şimdi korku oyunu mu oynasak ha? Arkadaşlar korku oynayalım mı yoksa bitireyim mi? Siz söyleyin. Oylama yapacağız. Bitireyim mi yoksa devam edip korku oyunu oynamayalım. Hemen bakalım yorumlara. Tamam, oynuyorum arkadaşlar. Ama bir daha yorum yazmayın ne olur bak. Şimdi şu mu sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Ben sağı düşünüyorum ama siz bilirsiniz. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Hadi bakalım. Ben sağı düşünüyorum. Bakalım. 15 dakikadır çekiyorum bunu. Yayına geldi. Allah aşkına sağ mı sol mu dedim. Şimdi bakayım. Ha tamam, sağ dediniz ve sağı seçtim. En yeni çıkan oyunlardan birini seçildi. Güzel. Hemen hazır. Bu karakteri kalayım o zaman. Bir daha açmayacağım şuna bakın. 3 tane daha yorum gelirse ya 60. Ha, Fortnite değil. Tamam. Tamam ama şimdi değil ya. Burayı da oynadıktan sonra bitiririm. Yani şu an gereken zamana kadar çekeceğim. Tamam ama sonra bundan çıkacağım. Tamam. Söz. Söz. Şimdi bu bittiyse ben hemen yeni bitireyim. Şu korku oyununa geçelim artık. Bay bay. Hazır olun. Hazır mıyız? Hadi bakalım. 5 dakika içinde. Bay bay.